İyi günler. Milli Piyango İdaresi Genel Müdürlüğü'nün Ankara Kızılay Binası Çekiliş Salonu'nda Milli Piyango Çekiliş Heyeti ve noter huzurunda gerçekleştirdiğimiz 9 Temmuz 2018 Milli Piyango Oyunu Çekilişi'nin ikinci bölümünde yine Milli Piyango Çekiliş Heyeti ve noter huzurunda 2 adet amorti, 2 milyon 500 bin Türk liralık birinci büyük ikramiye ve 200 bin Türk liralık ikinci büyük ikramiye numaralarını belirleyeceğimiz çekilişlerimize başlamadan önce öncelikle 2 adet amorti numarasını belirleyeceğimiz küremize, birinci amorti numaramızı belirleyeceğimiz birinci küremize 0'dan 4'e kadar olan numaralı topları teker teker göstermek suretiyle küre içerisine atıyoruz. 0, atınız. 1, atınız. 2, atınız. 3, atınız. 4, atınız. 0'dan 4'e kadar numaralı topun bulunduğu birinci küremizden birinci amorti numaramızı belirlemek üzere butona basıyorum. Birinci amorti numaramız 1. İkinci amorti numaramızı belirleyeceğimiz ikinci küremize 5'ten 9'a kadar olan numaralı topları teker teker göstermek suretiyle küre içerisine atıyoruz. 5, atınız. 6, atınız. 7, atınız. 8, atınız. 9, atınız. 5'ten 9'a kadar numaralı topun bulunduğu ikinci küremizden ikinci amorti numaramızı belirlemek üzere butona basıyorum. İkinci amorti numaramız 6 olarak belirlendi. 9 Temmuz 2018 Milli Piyango Oyunu Çekilişi'nin amorti numaraları 1 ve 6 olarak belirlendi. Ellerinizdeki topları küre içerisine, kartonetleri de yerlerine bırakabiliriz. Şimdi de sıra geldi 9 Temmuz 2018 Milli Piyango Oyunu Çekilişi'nin 2 milyon 500 bin Türk liralık birinci büyük ikramiye numarasını belirlemeye. Numaramızı belirlemeden önce birinci küremizde 0'dan 4'e kadar, diğer kürelerimizde ise 0'dan 9'a kadar olan numaralı topları teker teker çekiliş heyetimize, noterimize ve bizlere göstermek suretiyle küre içerisine atıyoruz. 0, atınız. 1, Atınız 2, atınız 3, atınız 4, atınız 5, atınız 6, atınız 7, atınız 8, atınız 9, atınız 9 Temmuz 2018 Milli Piyango Oyunu Çekilişi'nin 2 milyon 500 bin Türk liralık en büyük ikramiye numarasını belirlemek için herkese bol şans dileyerek butona basıyorum. 9 Temmuz 2018 Milli Piyango Oyunu Çekilişi'nin 2 milyon 500 bin Türk liralık en büyük ikramiye numarası 297.140. 9 Temmuz 2018 Milli Piyango Oyunu Çekilişi'nin 2 milyon 500 bin liralık en büyük ikramiye numarası 2, 9, 7, 1, 4, 0. 9 Temmuz 2018 Milli Piyango Oyunu Çekilişi'nin 2 milyon 500 bin Türk liralık en büyük ikramiye numarası 297.140 olarak belirlendi. Bu arada sonuçlar elimize ulaştı. Bakalım talih kuşu nereye veya nerelere uçtu? 9 Temmuz 2018 Milli Piyango Oyunu Çekilişi'nin 2 milyon 500 bin Türk liralık en büyük ikramiye numarası 297.140 olarak belirlenmişti. Bilet küpürümüz 1/4 çeyrek bileti isabet etmiş. Sevk merkezlerimiz İstanbul, Ankara, İskenderun, İstanbul. Sevk merkezlerimizi tekrarlıyorum. İstanbul, Ankara, İskenderun, İstanbul. Topları küre içerisine kartonetle de yerlerine bırakabiliriz arkadaşlar. Şimdi de sıra geldi 9 Temmuz 2018 Milli Piyango Oyunu Çekilişi'nin 200 bin Türk liralık ikinci büyük ikramiye numarasını belirlemek için ben herkese tekrar bol şans dileyerek butona basıyorum.
9 Temmuz 2018 Milli Piyango oyunu çekilişinin 200.000 Türk Liralık ikinci büyük ikramiye numarası 266.683. 9 Temmuz 2018 Milli Piyango oyunu çekilişinin 200.000 Türk Liralık ikinci büyük ikramiye numarası 2 6 6 6 8 3. 9 Temmuz 2018 Milli Piyango oyunu çekilişinin 200.000 Türk Liralık ikinci büyük ikramiye numarası 266.683 olarak belirlendi. Ellerinizdeki topları küre içerisine, kartonetleri de yerlerine bırakabiliriz. 9 Temmuz 2018 Milli Piyango oyunu çekilişini burada sonlandırırken 19 Temmuz 2018 Milli Piyango oyunu çekilişimizi yine Ankara Kızılay Binası Çekiliş Salonu'nda gerçekleştireceğimizi hatırlatıyor. Herkese mutlu akşamlar diliyoruz.